Çoğu kişi hayır demekten çekinir. Peki nasıl hayır diyebiliriz? Bugün bu videoda bunu açıklamaya çalışacağım. İlk olarak geçmişe dön bir bak bakalım. Hangi durumlarda hayır demek istedin ama bir şekilde evet dedin. Bunların listesini çıkartıyorsun. Daha sonra karşına çıkan böyle durumlarda başka insan senden evet cevabını beklerken ona birazcık zamana ihtiyacın olduğunu söyle. Şu an bu konu üzerinde konuşmak istemiyorum. Şu an müsait değilim ya da akşam sana yazacağım diyerek vereceğin cevabı erteleyebilirsen ilk aşamayı başarılı olarak atlattın demektir. Araya zaman girince mantığın güçlenecek ve hayır diyebilmek için cesaretin artacaktır. İşte o cesaretinin arttığı noktada sen hayır diyebilirsin. Burada şunu vurgulayabilirsin. Sana hayır demiyorum, senin isteğine ya da talebine hayır diyorum. Bu seninle alakalı değil, senin isteğin ve talebinle alakalı diyerek bunu da ayrıntılayabilirsin. Eğer bunu sözel olarak söylemekte zorlanıyorsan bunu yazılı olarak da ifade edebilirsin. Yeter ki hayır demeyi başar, sözel ya da yazılı hiç fark etmez.